Merhaba sevgili arkadaşlar. 26 Temmuz Salı gündüz Ankara yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Ankara'da 9 koşulu yarış heyecanı olacak ve ben bu 9 koşuda da kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün birinci koşusu birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında şartlı 4'te 4 yaşlı safkan Arapların 2200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Muhammed Özdemir piste çıkacak olan 1 numaralı İlyada isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Aziz Akdemir piste çıkacak olan 2 numaralı Damla isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Kadir Demirel'e piste çıkacak olan 7 numaralı Esilal isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise satış 2'de 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Müslüm Çirkin piste çıkacak olan 3 numaralı Oğlum Hışman isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı 1'de 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ahmet Çelik'e piste çıkacak olan 3 numaralı Koç Yiğitan isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım bugün etkili koşmasını beklediğim 6 numaralı Mira Dorje isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Vedat Abizer piste çıkacak olan 4 numaralı Yakarca isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Vedat Abizer piste çıkacak olan 6 numaralı Katerina isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Kocagil'e piste çıkacak olan 3 numaralı Golden Storm isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Serkan Yıldız'a piste çıkacak olan 7 numaralı Anadolu Yıldızı isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise handikap 16'da 4 yaşlı Arapların 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Müslüm Çelik'e piste çıkacak olan 6 numaralı Bay Becerik isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Kocagil'e piste çıkacak olan 5 numaralı Ateş Muhafızı isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise İsmail Yıldırım'a piste çıkacak olan 4 numaralı Alraziye ve Mehmet Akgöz'e piste çıkacak olan 2 numaralı Jetemo isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise kısa vade 6'da 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ayhan Kurşun'a piste çıkacak olan 1 numaralı Yıldız Tozu isimli safkana vereceğim. Bu safkana bu yarışta tek ve sert rakip olaraksa Gökhan Kocagil'e piste çıkacak olan 5 numaralı Malkoçan isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise kısa vade 8'de 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Özcan Yıldırım'a piste çıkacak olan 4 numaralı Her Daim isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Kocagil'e piste çıkacak olan 5 numaralı Katoğlu isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Ahmet Çelik'e piste çıkacak olan 1 numaralı Akdağ Fırtınası isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 1'de 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mücahit Baytar piste çıkacak olan 6 numaralı Lady Despina isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Müslüm Çelik'e piste çıkacak olan 5 numaralı Anadolu Zamanı isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Emrah Sincar'a piste çıkacak olan 3 numaralı Pehlivan isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 9. ve son koşusuna geldiğimizde ise şartlı 3'te 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Ayhan Kurşun'a piste çıkacak olan 10 numaralı Seriday isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim Ankara yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.